Sami Hocam bakmayın.
Demircan tekti değil mi?
Bilerek sıktım, damarım söndü çünkü.
Meslek liseleri olarak e, Biz Her Yerde Varız projesi kapsamında öğretmen arkadaşlarımızın yapmış olduğu bu kan bağışı faaliyetini biz çok önemsedik. Hayati bir öneme sahip olduğunu düşünüyoruz. Tüm okullarımız, velilerimiz de bu buraya davet ediyoruz. Tabii e, ülkemizde ciddi manada trafik kazaları başta olmak üzere hastalarımız hayatını bazen kan bulamamaktan ya da yetiştirilememekten hayatını kaybediyorlar. Burada bir farkındalık oluşturmak, meslek liselerinin farkındalığını oluşturmak maksadıyla böyle bir faaliyet organize etmişler. Ben arkadaşlarıma te- tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. on sekiz yaşından büyük öğrencilerimiz burada kanlarını veriyorlar. Öğretmen arkadaşlarımız, yakın okuldaki öğretmen arkadaşlarımız, idarecilerimiz de destek veriyor. Ee, yani kan hayati bir önemi olan bir e, sıvı. Biz de buraya bir katkımız olsun, desteğimiz olsun maksadıyla böyle bir faaliyeti gerçekleştirdik.